Endekste yükselişler devam ederken yeni hedefler neler olacak? Bunları değerlendireceğiz. Bunları tartışacağız. Yine bunları konuşacağız. Elbette sizin görüşlerinizi ben merak ediyorum. Hem endeksle ilgili olarak görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hem de grafiğini merak ettiğiniz soruları mutlaka yorumlarda yazın. Evet, Makbule Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Vedat Bey hoş geldiniz. Teşekkürler. Makbule Hanım, Enerjisa'nın grafiğine baktığımızda görüntü toparlanma aşamasında. elli altı desteği çalışmış. Bu olumlu. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda altmış dört direncini geçememiş ve geri çekilmeler olmuştu. O zaman da elli altı desteğin önemli olduğunu, eğer elli altı desteği çalışmadıysa o zaman yönün elli iki T L'ler olabileceğini söylemiştim. Görüyoruz ki elli altı T L desteğinde tutunabilmiş. Hatta elli beş T L'lerden zaten dönüş yapmış. Güzel, olumlu en azından bu grafik. Ee, yine de altmış dört direncin üstünde hafta kapanışlarına ihtiyacımız var dostlar. Enerjisa'da yükselişin devam edebilmesi için. Tabii teknik yorum bu, karar sizin. Sinan Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. İş C T R istemiş. Bakalım İş C T R'de genel durum neymiş? İş C T R Türkiye İş Bankası gayet güzel bir grafiği var. on beş desteğin üstünde kaldığı sürece tekniğe göre on altı direnci de önemli. Eğer on altı direnci geçilirse yükselişi devam ettirir diye değerlendirilir tekniğe göre. Karar sizin. Abdullah Bey hoş geldiniz. Epeydir görünmüyorsunuz. Siz de, de göremiyoruz. Orhan Bey Peker Gayrimenkul, Orhan Şen. Orhan Bey, Peker Gayrimenkul'de bir yetmiş üç direnci mutlaka geçilmeli. Yani destek alanı bir otuz sekizler üstünde kaldığı sürece tekniğe göre sorun olmaz ama yükselişin devam edebilmesi için en azından bir yetmiş üç direncinin üstünde hafta kapanışlarına ihtiyacımız var dostlar. Tabii bu teknik yorum, karar sizin. bir otuz sekiz önemli destek seviyesi, bir yetmiş üçte yükseliş senaryosunda önemli direnç seviyesi olarak bizi bekliyor. Teknik yorum. Vedat Bey Patek istemiş, bakalım. Patek'te genel durum nedir? İyi, en azından bak burada seksen dört T L desteğinin üstünde tutunabilmiş. Hatta şöyle gösterebilirsem daha iyi olur. Bu alan. Önceden de belirttiğimiz seksen dört T L desteğiydi. Burası çalışmış, güzel. Yine de yüz on iki direncin üstünde hafta kapanışlarına ihtiyacımız var. Yükselişin devam edebilmesi için teknik yorum. Dostlar bu canlı yayını mutlaka beğenin ve paylaşın ki şikayetlere rağmen sizlere bu analizleri ulaştırabileyim. Sizler sorularınız varsa yazın mutlaka. Aynı zamanda bu canlı yayını beğenip paylaşmayı da unutmazsanız iyi olur. Böylece devamlılığı olur. Bir bakalım, İbrahim Bey'in sorusuyla devam edelim. beş yüz on sekiz desteğinin çalışmış olması olumlu ama yeterli değil. beş yüz altmış üç direnci mutlaka geçilmeli. Yani şu anda yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz ama beş yüz on sekiz T L önemli. beş yüz altmış üç direncin üstünde hafta kapanışlarına ihtiyacımız var. Yükselişin devam edebilmesi için. İlker Bey İstemir istemiş. İlker Özdemir. Bunda da toparlanma çabasının devam ettiğini görüyoruz. Önemli direnç seviyesi kırk ikiler, destek alanı otuz dörtler. Şu anda pozitif yönde hareket ediyor mutlaka ama kırk iki direnci geçilmeli. R Y'ye devam edelim. yirmi dört T L desteği çalışmış bu spek bir hisse ciddi fiyatlanmış. Daha sonra geri çekilmeler olmuş. Şu anda yirmi dördün üstünde kaldığı sürece genel görüntü olumlu olarak değerlendirilir. Tabii teknik yorum. otuz iki direnci mutlaka geçilmeli. Yani gayet güzel. kırk altı direnci de geçilirse yükselişini devam ettirir diye değerlendirilir tekniğe göre.
Olumlu bir tablo var. otuz üç T L üstü güvenli liman olarak yorumlanacaktır. Karar sizin. Mutlaka beğeni ve paylaşımlarınızı yapın. İhmal etmeyin en azından. Bunlar devam etsin bu sayede. İbrahim Bey bol kazançlar. İlker Bey bol kazançlar. Abdullah Bey bol kazançlar. Ne demiş? Aksa Akrilik bakabilir misiniz? on iki T L desteği önemli burada. Görüntüsü grafiği pozitif. on ikinin üstünde kaldığı sürece hedef on beş T L'ler ama şu anda geri çekilmelerin olduğunu görüyoruz. on iki T L desteği mutlaka çalışmalı. Aksi takdirde yön on bir T L olabilir. on ikinin üstünde kaldığı sürece yükselişini bu grafik devam ettirir diye değerlendirilir. Tekniğe göre dostlar. Karar sizin. Twitter'dan takip etmeyen dostlarımız varsa mutlaka Twitter'dan da takip etsinler ki güncellemelerden böylece bu sayede haberdar olun. Böyle bir kısa bir değerlendirme yapalım. Endeks değerlendirmesi yapalım. Değerli dostlar, BIST yüzde biliyorsunuz önceki dönemlerde geri çekilmeler olmuş ve özellikle dokuz bin altı yüz seviyesi önemli destek seviyesi olarak görev yapmıştı. Şu anda görüyoruz ki buradaki destek alanı gayet güzel çalıştı. dokuz bin altı yüzün üstünde olduğu sürece zaten hedefimiz on bin iki yüz elli altılardı. Bundan sonra bu direnç seviyesi olan on bin iki yüz elli altı direnci geçildiği için artık destek görevi yapacak ve artık dokuz bin altı yüzlere ihtiyacımız kalmadı diye değerlendirilir. Şu anda önemli direnç seviyesi on bin altı yüz yetmişler, on bin yedi yüzler yani. on bin yedi yüz direnci geçilirse eğer o zaman yeni hedefimiz on bir bin, yani tarihi zirvesi olan on bir bin iki yüz seksenler olacaktır. Bu tabii genel anlamda görüntünün endekste pozitif yönde fiyatlandığını bize işaret eden önemli bir görüntüdür dostlar. Genel görüntüye baktığımızda zaten buradan gelen alımlar pozitif olarak değerlendirilir. on bin iki yüz elli altı direncinin geçilmiş olması bu da yine olumlu olarak yorumlanacaktır. Eğer on bir bin iki yüz seksen bir direnci de geçilirse önümüzdeki günlerde o zaman endeks için yeni zirvelerden bahsetme şansımız daha da artacak. Şu anda genel görüntüye baktığımızda dediğim gibi endeksle ilgili olarak herhangi bir olumsuz tablo görmediğimi söyleyebilirim dostlar. Teknik yorum bu. Elbette hisselerde endeksi takip edenler olacak, etmeyenler olacaktır. Burada da petrol varil fiyatlarını görüyorsunuz. Petrol varil fiyatı seksen yedi doların altında fiyatlandığı için önemli destek seviyesi olan yetmiş bir T L'nin üstünde tutunamadığını görüyoruz. Güzel bir geri dönüş oldu. Aslında tüketiciler için gayet olumludur bu. Bu şu demek olacak dostlar. Petrol varil fiyatında önümüzdeki günlerde geri çekilmeler yetmiş bir yetmiş iki doların üstünde fiyatlanmadığı sürece devam eder ve tekniğe göre tabii bu yorum yapılıyor, bilginiz olsun. Ve yetmiş bir doların altında fiyatlandığında da bundan sonra hedefimiz elli dokuz dolarlar olacaktır. Bu da şu anlama gelir. Mazotta ve benzinde artık bundan sonra indirim beklenilebilir diye değerlendirilir, yorumlanır. Dolar uluslararası piyasada güç kaybetmeye devam ediyor. yüz dokuz doların altında fiyatlanmaya başlamıştı. yüz beş doları desteğini kaybettiği için yüz beş doların üstünde fiyatlanamadı, tutunamadı. Şu anda önemli destek alanı yüz iki dolarlar. Eğer dolar yüz iki doların altında da fiyatlanmaya başlarsa o zaman doksan dokuz dolar hedefi olacak, bizi bekliyor olacak dostlar. Yani buna bağlı olarak da Euro'da dolar karşısında ciddi bir güçlenme, fiyat artışı olduğunu gördük. Bu da şu demek olacak. Euro ile alınan ürünlerde fiyat artışı gelebilir dostlar. Genel görüntüye baktığımızda Euro'nun önemli direnç seviyesi olan bir sıfır dokuzların üstünde fiyatlandığını görüyoruz. Aslında Euro'daki yükseliş bir nokta on ikilere doğru devam edebilir dostlar. Altının ons fiyatına baktığımızda altın ons fiyatı ciddi anlamda ivmelenerek devam ediyor. Önemli direnç seviyesi iki bin dokuz yüz kırk yediler. iki bin dokuz yüz kırk yedinin üstünde fiyatlanmalar gelmeye başlar ise o zaman altında yeni zirveler konuşulabilir dostlar. Tekniğe göre tabii bu karar sizin. Gümüş de zaten ciddi fiyatlanmıştı. Gümüşte de önemli direnç seviyesi olan otuz iki dolarların üstünde fiyatlandığını gördük. Bundan sonra bu şu demek oluyor. Gümüşün yeni hedefi teknik analize göre otuz yedi dolarlar olabilir. Teknik yorum dostlar. Evet, Bitcoin'de de aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin devam ettiğini görüyoruz. Önemli destek seviyesi seksen bir bin dolarlar. Önemli direnç seviyesi de doksan dokuz bin dolarlar, yüz bin dolarlar seviyesi dostlar. Bitcoin yükselişini devam ettirebilmesi için özellikle doksan dokuz yüz bin doların üstünde hafta kapanışları yapmasına ihtiyacımız var. Olası bir geri dönüş senaryosunda seksen bir doların altında fiyatlanmalar gelmeye başlar ise o zaman Bitcoin'de de altmış dokuz bin dolar hedefi çok uzak görünmüyor dostlar. Tekniğe göre karar sizin. Bunlar teknik yorumlar. Ancak ben öyle Bitcoin'de rally malli görmediğimi size açık bir şekilde söyleyebilirim. Ve Ethereum'a baktığımızda Ethereum'la ilgili olarak dostlar biliyorsunuz görüşlerim olumsuzdu. Sebebi şu, grafiğe göre yorum yapıyoruz tabi. Önceki dönemlerde dört bin sekiz yüz dolarları geçmişti. Şu anda dört bin dolar direncini bir türlü aşamadı ve buna bağlı olarak satışlar geldi Ethereum'da. bin sekiz yüz doların altında fiyatlandığı zaman Ethereum'da yeni hedefimiz sekiz yüz seksen dolarlar olacak. Bunlar teknik yorumlar. Ve son günlerde çok konuşulan Amerikan piyasalarını değerlendirdiğimizde hafif bir geri dönüşler oldu ama beş bin altı yüz doların üstünde kaldığı sürece tutunmaya devam eder. Buradan gelen satışlar elbette olumlu değil ama beş bin altı yüz dolar desteği eğer çalışması o zaman da S and P beş yüz Amerikan piyasalarında yani önemli destek seviyesi şu alan beş bin yüzler olacaktır. Yani yaklaşık olarak bundan sonraki süreçte olası bir satışta yüzde onluk bir geri çekilme daha gelebilir gibi duruyor. Şu anda görüntüye baktığımızda evet, gerçekten geri çekilmeler var. Yüksek hacimli mi sayılabilir. Metin Bey tekrar hoş geldiniz. Metin Bey de katıla gelmiş. Makbule Hanım'ın sorusu Migros'a da bakalım. Hadi Migros'u değerlendirelim. Migros'un genel grafiğini görelim. Migros'ta önemli destek seviyesi, buna ihtiyaç yok. Önemli destek seviyesi, buna da ihtiyaç yok. Çünkü önceki dönemlerde zirve seviyesi olarak beş yüz seksen altı direncinin üstünde fiyatlanma çabasına girmiş ama Makbule Hanım, burada görüyoruz ki bu grafik şu anda beş yüz seksen altı direncini geçemiyor. beş yüz on beş destek seviyesi önemli olacak bundan sonra. Fiyat eğer beş yüz on beş T L'nin altında tutunma, yani daha doğrusu beş yüz on beş T L'nin altında fiyatlanmaya başlar ise o zaman Migros'ta yeni destek seviyesi dostlar dört yüz altmış sekiz T L'ler olabilir. Şu anda genel görüntüye baktığımızda bu görüntü çok olumlu değilmiş gibi duruyor sanki. Yani beş yüz on beş T L desteği önemli olacak. Yükselişin devam edebilmesi için de beş yüz seksen altı direncinin mutlaka geçilmesi lazım. Eğer beş yüz on beş desteği çalışmazsa o zaman dört yüz altmış sekiz T L destek seviyesi önemli olacak bundan sonra. Adacoin demiş. Hadi bakalım Adacoin'e. Yani burada görüntü diğer coinlere kıyasla daha pozitif bir görüntü sergiliyor ama sonuç olarak bir nokta on yedi direncinin geçilmesi lazım. Bu arada şu anda izleyen dostlarımıza da bir duyuru yapayım. Değerli dostlar, yakında online kişiye özel bir eğitim hazırlamaya başladım. Böyle bir proje var, bilginiz olsun. İlgilenen dostlarımız mutlaka kendini belli etsin. Size ait olacak şekilde bir günümü ayırmak istiyorum dostlar. Böylece burada yapılan yorumların nasıl yapıldığını, grafiğin nasıl yorumlandığını olabildiğince gerçekçi şekilde sizlere anlatma çabam var. iki bin yirmi beş yılı içerisinde dolar T L grafiğine bakacağız. Euro T L grafiğine bakacağız. Bunları tahmin etmek istiyorum. Şimdi dostlar, burada doların grafiğini görmektesiniz. Doların grafiğine göre yükseliş devam ediyor zaten. Dolar T L grafiğine göre önceki dönemlerde otuz dört direnci önemliydi ki geçildi. Şu anda doların hedefi otuz dokuz T L'lerdir. otuz dokuz kırk T L aralığı. Euro'ya da baktığımızda Euro zaten gayet güzel yükseliş göstermiş T L karşısında. Bu şu demek oluyor. bir Euro'nun T L karşılığı kırk dört T L olacak gibi duruyor. Şu anda otuz dokuz kırk T L aralığından fiyatlanıyor. Fibonacci hedefi kırk dört T L'ler gibi duruyor dostlar. Teknik yorum bunlar da aklınızda bulunsun. Böylece kısa da olsa sizler için elimden geldiğince teknik yorumlarla analiz yapmaya çalışmış olduk. Umarım beklentilerinizi karşılamıştır. Temel amacım sizlerin duymak istediklerinizi değil de piyasa gerçeklerini grafikler üzerinden sizlere anlatma çabasıydı dostlar. Mutlaka beğenin, paylaşın ki çünkü şikayetler fazla. Enteresan bir şekilde yayınların devam etmesini istemeyenler var. Sebebinin ne olduğunu tahmin eden olursa da sevinirim. Serap Hanım hoş geldiniz. Sorunuz varsa yazın. En azından size de cevap vereyim böylece. Bitcoin total marketteki fiyatına bakın. Para hacmi giderek düşüyor ve insanlar hala rally bekliyorlar. Enteresan bir şey. Şu toparlanmanın devam ettiği yönünde bir görüntü var. Önemli direnç seviyesi de iki yirmi dörtler. Henüz hacimsiz alışlarla yoluna devam ediyor olmasına rağmen iki T L'nin üstünde kaldığı sürece hedef iki elli yediler olarak değerlendirilebilir. Teknik yorum bu tabi. Karar sizin. Şimdilik bu kadar. Hepinize bol kazançlar.